Neresi burası?
Bahar yengenin öldürüldüğü sokak.
Nizam amca.
Barbaros.
Barbaros niye getirdin bizi Bahar'ın öldürüldüğü sokağa? Abimin acılarını tazelemek için mi?
Yok. Öğrendiğimiz bazı bilgiler var. Burası sadece Bahar ablanın öldürüldüğü yer değilmiş. Menderes abi. Aynı zamanda Lara Eyüboğlu'nun çöpe atıldığı sokakmış.
Sen, sen ne diyorsun Barbaros?
Gelin benimle.
Ne yapıyorsun? Kendine gel.
yirmi üç yıl önce. Tıpkı bunun gibi bir çöp konteyneri varmış burada. Bir gece bir araba gelip içinden bir kadın inmiş. Elindeki bebeği, yani Lara'yı çöpe atmış.
Benim, benim kızımı çöpe mi?
Kim yapmış bu canavarlığı?
Bilmiyorum İmam. Ama yakalayacağım. Çok az kaldı.
Kim anlattı bunları sana? Tanık mı var?
Evet, var.
Kim?
Kim olduğunu söyleyemem. Dosyada gizlilik kararı var. Zaten savcıdan zar zor izin aldım bunları anlatabilmek için.
Bahar'ım da bundan sebep mi buraya gelmiş? Kızımızı kurtarmak için.
Öyle olduğunu düşünüyoruz Nizam amca. Bahar abla bir şekilde Lara'nın buraya getirildiğini öğrenmiş. Kızını kurtarmak için buraya gelmiş ama kurtaramadan öldürülmüş.
Peki çöpe atıldıktan sonra sonra ne olmuş?
Sen babası ol, ben annesi.
Sen kafayı mı yedin? Evcilik oynuyorsun.
Evcilik falan oynamıyoruz. Belki Allah bugün ölen kızın yerine gönderdi bize. Belki dedi bunu büyütün. Bu da soğukta donmasın dedi.
Ha bizim sobamız var çünkü. Allah bize niye göndersin? Kara geç şuraya. Sen harekete yat.
Ne yapacağız bunu? Patrona mı vereceğiz?
Bebek gitsin.
Ha, patrona verelim de onu da dilendirsin değil mi? Çatal bu bebeğin canını okur.
Aynen. Mercan ver. Biz bu bebeği karakola götürek.
Olmaz. Polisler bunu hemen yetimhaneye verirler.
Bebek gitsin. Bebek gitsin. Bebek gitsin. Tamam Sabit. Gidecek bir sabit dur. Kızım, Çatal bunu görürse elinden alamayız. Kalk götürek.
Olmaz. Yetimhane olmaz. Sonra benim gibi kaçar. Senin gibi birini bulamaz. Sonra bugünkü kız gibi donar ölür. Tebeşirle çizerler etrafını. Olmaz. Yetimhane olmaz.
Yetimhaneye gitmesin.
Bebek gitsin. Bebek gitsin.
Lan bir susun. Seç. Polis mi, Çatal mı?
Hadi gelin.
Naz, saçmalama gel buraya. Sakin. Sakin.
Burası çocukları dilendiren bir itim mekanıydı. Çocukları bu pis, izbe yerlerde yatırıyormuş şerefsiz. Çatal diyorlar. Bu ismi hiç duydunuz mu?
Yok. Hiç duymadık.
Ben de duymadım.
Lara'yı size satmaya çalışmış. Şantaj yapmış. Fidye istemiş olabilir. Emin misiniz?
Eminiz. Görmedik, duymadık.
Bu herifin eline mi düşmüş benim kızım?
Öyle olduğunu düşünüyoruz Nizam amca. Ama birkaç sokak çocuğu o herifin elinden kurtarıp kaçırmışlar.
Kim onlar? Nerede onlar? Kızım hala onların yanında mı?
Nizam amca, bütün sorularının cevabını vereceğim. Ama bana birkaç gün daha müsaade et ne olur.
Tamam. Tamam. Sadece birkaç gün. Birkaç gün sadece.
Tamam.
Barbaros. Abim çok sarsıldı. Söyleyecek başka bir şeyin yoksa gidelim biz.
Aynen. Zaten sizi bilgilendirme yetkim bu kadardı. Bence de gidin. Şimdilik.
Şimdilik derken?
Yani Menderes abi, yeni bir şeyler öğrenirsem, savcılık da bunları size söylemem için izin verirse bana, tekrardan çağırırım. Her şeyi konuşuruz.
Olur, tamam.
Birkaç gün. Sadece birkaç gün evlat. Sadece birkaç gün.
Tamam Nizam amca. Tamam Hatice.